Böylesine kalıyor gölgesinde. Küçücük gövdesiyle kafam hep en güzeli. Uçuyorum gökyüzüne, karılar her yerde. Para hep var bende, sana yok hiç vermem. Biliyorsun bak sende. Para hep var bende var. Karılar her yerdeler, sana yok hiç vermem. Biliyorsun bak sende.
Kırmızı gözlerimin rengi, bilen bu bu sözlerimin dengi. Suratımı sırıtıyor cebimdeki para kadar. Arabada öndeki bir Bentley, içindeki konta ben gezeriz on otel. Façanız bozulur ve kapatamaz fondöten. Sorunu bilemiyorum, bilemiyorum. Ne olacağını hiç bilemiyorum. Tutup çekip alır seni sokak benim, salın beni. Kafam deli basit gelir size fakat nasip değil. Aranan adam, yaramaz adam. Koltuktayım bitch, paralara bak. Cehennemdeki yerimizi alalı çok oldu. İki şat daha ver yanana kadar. Ankara, Bosporus, İzmir'deyim. Bir gecemiz iyi, bir gecemiz değil. Ecelerdeyim, gezegendeyim. Her gece farklı bir yerlerdeyim. Sormalısın bizi kuşlara nasıl zarbolar var bak. Tut arabasını içmek yerine her gece buluşup aptallığınızı kutlamalısınız.
Görmedim böylesini, bilmiyorum böylesini. Yapmam hiç öylesine, duymadım böylesine. Kalıyor gölgesinde, küçücük nesiyle. Kafam hep en güzeli. Uçuyorum gökyüzüne, karılar her yerde. Para hep var bende, sana yok hiç vermem. Biliyorsun bak sende. Para hep var bende var. Karılar her yerdeler, sana yok hiç vermem. Biliyorsun bak sende. Zor değil hiçbir şey bizde. Bir telefon tak elinde. Çatlattık evet iyi dinle. Aklını karıştırır kontkar iyice. Mutfaktan çıkmam bunu bil de. Oyunun eskidi artık kimse istemez seni ya bu şekilde. Üstünü kat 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 giy de. Hepsi bakar da şimdi nasıl tır tır titrer. Çünkü sandım onu odasına kitler. Roman kaçmasın daha fazla senin feleğin şaşmasın. Yalın ayak depar atar flash nasıl. Bilmiyorsun tabii ki bu taraf asıl. Olay tabii ki de bu taraf canım. Son sürat arabam kulaç çatması. Onu siktir et de sürtükler nasıl. Bakıyorum fıstığa dikiz aynısı. Ayarlı şekilde iki dakikalık eğlencemin içine sıçamazsınız. Keyifler yerinde, keyif de benimle. Siktir lan evine, göreceğiz seni de. Ama bugün bize sikin ka- Görmedim böylesini, bilmiyorum böylesini. Yapmam hiç öylesine, duymadım böylesine. Kalıyor gölgesinde, küçücük gövdesiyle. Kafam hep en güzeli. Uçuyorum gökyüzüne, karılar her yerde. Para hep var bende, sana yok hiç vermem. Biliyorsun bak sende. Para hep var bende var. Karılar her yerdeler, sana yok hiç vermem. Biliyorsun bak sende.
Görev başarısız.
Peşimdeler, beni izliyorlar, her fırsatta şehri yokluyorlar. Kesilmiş cezam, yakılmış infazım, kime sorsam adımı söylüyorlar. Biri iş vermiş, kimi fişlenmiş, herkes aklını almış bu işten. İçine düştüğün her yolu denedik, sonunda hepsinin sonu pis işler. Tutulmuş sokaklar, ellerim kan, dört bir yanında aynasızlar var. Kesilmiş nefes, her yer karanlık, çığlık çığlığa insanlar. Bir cinayet var, ben masumum. Boş yere koştular arkamdan, ne bir iz ne delil ne de kaydım var. Benim yirmi üç yıl bir kaybım var. Herkes yol almış arkamdan, kime iş koysaksız korkum var. Ödenmiş bedel çoktan lan, sizinle değil hayatla kavgam var. Ne şehir ne cadde ne dar sokaklar, kabuk tutarsa aldığım yaralar peşindeyim, korkma çekil kenara. Sizinle değil umutla kavgam var. Herkes peşinde bir şeylerin, kader örmüş ağların sevinmeyin. Köşe başları sıkıntı mevzu derin, birazdan sesi gelir keleşlerin. Sonu gelmeyecek mi bu işlerin, her gece boş yere kasılıyor dişlerim. Bıktım usandım artık.